Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü dersimizde Cumhuriyet Edebiyatı'nda modernizm ve postmodernizmi esas alan yapıtları öğrenmeye çalışacağız. Bu tarz romanın özelliklerini öğreneceğiz. Öncelikle modernizm nedir sorusunun yanıtını aramalıyız birlikte. Çünkü modernizmin ve postmodernizmin ne olduğunu tam bilmezsek bu yönde yazılmış romanların da özelliklerini kavramamız pek kolay olmaz. Öncelikle sizin de bildiğiniz gibi modern sözcüğü yeniyi ifade eder. O halde modernizm yenilikçilik, yeniden yana olmak, eski olmamak demektir. Gerçekten de siz herhangi bir konuda yeni çıkmış bir şeye ya da yeni bir eğilime modern diyorsunuz. O halde modernizm yenilikçilik, yenilikten yana olmak anlamına gelecektir. Modernizm 19. yüzyılın tüm sanat akımlarına, özellikle de realizme tepkidir. Çünkü bu akımların hepsini geleneksel, yani eski olarak niteler. Şimdi bu ne demek? Biliyorsunuz çocuklar, Batı'da ortaya çıkan edebi akımların her biri kendinden bir önceki akıma karşıdır. Mesela romantizm klasizme karşıdır, realizm romantizme karşıdır. Ama modernizm 19. yüzyılda, yani 1800'lü yıllarda çıkan tüm sanat akımlarına bir tepkidir. Onların hepsine karşıdır. Çünkü hepsini aynı kefeye koyar, hepsini eski olarak niteler. O halde modernizm onların tamamına göre yeni olduğu için, onları geleneksel bulduğu için onlara karşı olacaktır. Modernizmin dünyadaki öncüleri Franz Kafka, Albert Camus ve Jean-Paul Sartre gibi varoluşçu yazarlardır. Ve şimdi de modernizmi esas alan romanların özelliklerine bakalım ki Cumhuriyet dönemimizde bu yönde yazılmış romanlarımızı daha iyi anlayalım. Modernizm yerleşik olanı, geleneksel olanı, kanıksanmış olanı, yeni ortaya çıkana uyarlama eğilimi ve düşünce tarzıdır. Vasatla, yani ortalama olmaya, bayağılığa, yani sıradanlığa, yerleşik kabullenişlere isyandır. O halde modernizm yüksek bir estetik zevki hedefliyor ve ortalama olan, bayağı olan ve eski olan, önceden kabul edilmiş olan, artık varlığı tartışılmayan her şeye karşı çıkan bir akım demek ki. Modernist yazarlar geleneksel anlatımı ve yapıyı reddeder. Yeniyi oluşturma anlayışını benimser. Özellikle burada geleneksel anlatımdan şunu kastetmekteler, onu söylemeliyim. Normal bir roman, yani geleneksel bir roman nasıl oluşur çocuklar? Serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur. Belli bir zaman sıralamasıyla, kronolojik sırayla ilerler ve okuru bir sonuca ulaştırır. Ama modernist roman bu yapıyı reddeder.
Modernizme göre yaşam çok boyutlu ve zor kavranan bir olgudur. İnsansa karmaşık bir varlıktır. Yani modernistler <clears throat> affedersiniz şöyle görür. Yaşam öyle anlatılması ve anlaşılması çok kolay bir şey değildir. Aynen insan gibi. İnsan da yaşam da karmaşıktır ve kavranması zordur. Bundan dolayı da gerçek dış dünyada değil, insanın iç dünyasında, ruhunda aranmalıdır. Bu nedenle psikolojik olana, bireyin ruhuna, bilinçaltına yönelir. Burada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Modernist romanlarda bireyin iç dünyasını yansıtma, yani psikolojik romana doğru gitme eğilimi var sevgili gençler. Bireysellik, bireyin bunalımları, topluma yabancılaşması, toplumsal değerlere ve geleneklere başkaldırısı, yalnızlığı en sık işlenen temalardır. Bakın modernist roman en çok bireyin iç sıkıntısını, toplumla ve kendisiyle olan çatışmasını, toplumsal değerlere ve geleneklere karşı çıkışını, dolayısıyla da yalnızlığını işleyen temalar üzerinden ilerler. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Analitik bakacak olursak bu bizim ikinci yeni şiire ne kadar benziyor, değil mi? İkinci yeni şiirin konusunun neredeyse aynısını burada görüyoruz. Ve aynen bizim ikinci yeni şiiri gibi modernist romanların da soyuta yöneldiğini ve kapalı olduğunu birazdan göreceksiniz. Soyut gerçekçilik önem kazanmıştır ve Freud'un psikanaliz çalışmaları ve varoluşçuluk etkindir. Neden Freud'un psikanaliz çalışmaları etkin olacaktır? Çünkü bilinçaltını önemser modernist roman, insanın gerçeğinin iç dünyasında ve bilinçaltında yattığını düşünür. Bu nedenle Freud'un psikanaliz yöntemlerinden yararlanır. Modernizme göre varlıklar, nesneler, durumlar aslında göründükleri gibi değildirler. Bu bize neyi hatırlatıyor biraz? Tabii ki empresyonizmi hatırlatıyor. Yine şiir akımlarından biriydi. Şiirde gördüğümüz akımlardan biriydi. Hiçbir şey görüldüğü gibi değildir. Yani gerçeğin ardında gizli bir gerçek vardır. Bu biraz da tabii ki sembolizm çağrışımı. Olay örgüsü insana özgü gerçekliği ve estetik kaygıyı yansıtmalıdır. Bu durumda biz şunu söyleyebiliriz ki modernist romanlarda estetik yani biçim önemlidir ve insana özgü gerçeklik insanın iç dünyasında, bilinçaltında aranır sevgili gençler. Bir modernist roman okurda merak uyandıracak olaylar anlatmayı hedeflemez. Bunu hiç unutmayalım çocuklar. Yani modernist romanın hedefi geleneksel bir roman gibi, klasik bir roman gibi serim, düğüm, çözüm bölümlerinde ilerlerken okurda merak uyandırmak değildir.
Amaç merak uyandıracak bir olayın anlatılması değil, olayın birey üzerindeki etkisinin anlatılmasıdır. Yani olaylar çok merak uyandıracak bir şekilde anlatılmaz. Ama olayın birey üzerindeki etkisi, bireyin bu olay karşısındaki duygu ve düşünceleri ayrıntılarıyla anlatılır. Simgelere, mitolojiye ve mistisizme yönelilmiştir. Tabii ki anlatımda simgeler varsa, mistisizm varsa bu gizemli, kapalı, zor bir metin haline gelecektir. Ve simgelerden yararlanıldığı için alegorik anlatımdan, yani sembollere dayalı anlatımdan ve sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanan bir dil kullanılacaktır. Alegorik anlatımı hatırlatmak isterim. Çoğunuz bunu şiir bilgisinde ya da Kutadgu Bilig'i öğrenirken duymuştunuz ilk defa. Alegorik anlatım neydi? Anlatılmak istenen duygunun bazı sembollerle, simgelerle anlatılmasıydı. Mesela kişileştirme bir alegori işlemiydi. İşte modernist romanlarda da alegorik anlatımdan ve sözcüklerin çağrışım gücünden sık sık yararlanıldığı görülür. Dil şiirseldir. Zaten şu ana kadar farkındaysanız iki kez sembolizm gibi bir şiir akımıyla ve ikinci yeni şiiriyle modernizm arasında bağ kurdum ders anlatırken. Niçin bunu yaptım? Çünkü şiirsel bir dilin özellikleri biraz da şiir akımlarını çağrıştırmakta. Yapıtlarda sanatsal boyuta, tekniğe, dilin kullanımına ve biçimine önem verilir. Bakın ikinci yeni şiire bir benzerliği de budur. İkinci yeni de aynen modernizm gibi sanatsal işlemlere çok önem veriyordu. Yani yapıtın bir estetik değer taşımasına, biçim açısından ustaca örülmesine, tekniğine ve dilinin kullanımına önem veriliyordu. Aynı önemi biz modernist yapıtlarda da görüyoruz. Demek ki modernizmde biçim, üslup son derece önemli. Ve modernist romanlarda kişinin iç dünyası aktarıldığı için iç konuşma, geriye dönüş, bilinç akışı gibi anlatım tekniklerine sık sık yer verilir. Bakın bu kavramları iyi bilmek durumundayız. İç konuşma, geriye dönüş, bilinç akışı gibi anlatım tekniklerine sık yer verilirmiş. Niçin bunu yaparlarmış? Çünkü kişinin iç dünyasını, kişinin ruhunu, bilinçaltını anlatma eğiliminde modernist romancılar. Bunu yapmak için de böyle yeni yöntemler kullanıyorlar. Ve biz bu yöntemlerin ne olduğunu bir hatırlayalım hep beraber. İç konuşma bir romanda kahramanın zihninden geçenlerin anlatıcının ağzından değil de kahramanın ağzından aktarılmasıdır. Yani kişinin kendi kendine konuşmasıdır. Sevgili gençler, biliyorsunuz çizgi romanlarda, karikatürlerde düşünce baloncuğu diye bir şey var. Kahramanın o an aklından geçenler düşünce baloncuklarıyla yazılıyor. İşte romanda bu düşünce baloncuklarının yerini iç konuşma alır. İç konuşma kahramanın zihninden geçenlerin kendi ağzından aktarılmasıdır. Konuşuyormuşçasına.
Geriye dönüş romanda kronolojik olarak genellikle ileriye doğru giden zamanın yer yer geriye dönüşlerle kesilmesidir. Yani romanda bir zaman sıralaması vardır. O zaman sıralamasının durdurulup geriye dönülmesine biz geriye dönüş diyoruz. Bilinç akışı ise roman kahramanının düşüncelerinin mantıklı bir sıralama olmadan ard arda ve düzensiz bir biçimde verilmesidir. Yani roman kahramanının aklından geçenlerin herhangi bir mantık çerçevesine sığdırılmadan, herhangi bir süzgeçten geçmeden olduğu gibi aktarılmasıdır. Farkındaysanız bu da bize Freud'un psikanaliz yöntemlerini, sürrealistleri hatırlatan bir işlem. Biz bunu hem sürrealizmde gördük hem yine ikinci yeni şiirimizde bilinç akışı yöntemine yer verildiğini görmüştük. Türk Edebiyatı'nda modernizm ne zaman ortaya çıkmış? Özellikle 1952 50'li yıllarda görmeye başladığımız modernist anlayışla yazan birçok yazarımız var. Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Ferit Edgü, Vüsat Orhan Bener, Demir Özlü, Sait Faik Abasıyanık, Haldun Taner, Rasim Özdenören, Füruzan gibi isimler aklımıza ilk gelenler. Modernizmden sonra çoğunuzun onunla karıştırdığı, aralarındaki farkı aslında pek de bilmediği postmodernizme geçelim. Evet, gerçekten de modernizmle postmodernizmin arasında ne fark olduğu birçok öğrenci için soru işaretidir. Aslında birçok insan için soru işaretidir. Biz bugün yapacağımız açıklamalarla aklımızda bununla ilgili ne kadar soru işareti varsa hepsini gidermeye çalışalım sevgili gençler. Evet, modernizm yenilikten yana olmaktı. Yeniden yana olmaktı. Peki postmodernizm nedir? Öncelikle post sözcüğü sonra anlamına gelmekle birlikte üstü, ötesi, aşılması, sonrası gibi anlamları da içerir. O halde postmodernizm, modernizmden ötesi, modernizmden de ileri, yani modernizmin aşılması anlamına gelir. Bunu şöyle söyleyebilirim. Özellikle sizin kullandığınız bir sözü kullanmak istiyorum, affınıza sığınarak. Hani siz cep telefonu ya da benzer bir teknolojik alet kullanırken onun yeni modeli çıkarsa ne diyorsunuz? Üst sürümü diyorsunuz, yeni sürümü diyorsunuz. Biz şöyle aklımıza yazalım. Postmodernizm, modernizmin üst sürümüdür, yeni sürümüdür, en güncel halidir. O halde modernizmin ilerisinde bir şeydir postmodernizm ve mutlaka aralarında benzerlikler de olacaktır, farklılıklar da olacaktır. Ama ilk bilmemiz gereken şey postmodernizmin, modernizmin ilerisinde, ondan sonraki aşamayı anlatan bir akım olduğu.
Peki postmodernizmi esas alan romanların özellikleri nelerdir? Öncelikle dil bir amaç haline gelmiştir. Dille oynamak ve onun olanaklarını sonuna kadar kullanmak hedeflenir. Yani dil önemli bir araçtır. Önemli olan dilin nasıl kullanıldığıdır postmodernist romanlarda. Dolayısıyla dille ilgili oyunlar ve dilin olanaklarını zorlamak normal hale gelmiştir. Konudan çok üslup önemsenir. Farkında mısınız bilmiyorum. Bu modernizmle benzer bir özellik. Romana gerçekçi olma endişesiyle değil, kurmaca bir ürün gözüyle bakılmıştır. Kurmaca ne demek? Düş ürünü. Yazarın aklında kurduğu şey demek. Ve romanın bir kurmaca olduğu postmodernist romanlarda sık sık vurgulanmıştır. Yani okuduğumuz metnin gerçeği anlatmadığı, yazarın ürünü, yazarın malı bir kurmaca olduğu sık sık vurgulanmıştır. Farklı tekniklerle kurgu karmaşıklaştırılır. Bakın karmaşıklaştırılıyorsa şunu söyleyebiliriz. Postmodernist romanlar modernist romanlardan daha zor anlaşılır. Daha kapalı romanlardır. Kişi ve olayda bütünlük değil parçalanmışlık öne çıkar. Yani biz belli bir olay dizgisini aynen modernizmde olduğu gibi postmodernizmde de bulamayız. Ama postmodernizm bu anlatımı daha kapalı, daha parçalanmış, daha zor anlaşılacak şekilde yapar. Zaman ve mekan belirsizleştirilir, zaman dilimleri karışık kullanılır. Yani dün, bugün, yarın sıralamasında okurun aklını karıştıracak oyunlar yapılır ve mekanın neresi olduğu sık sık belirsizleşir. Neden sonuç ve başlangıç bitiş bütünlüğü önemsenmez. Klasik bir romanın gidişatı bozulur. Okurun metni anlaması zorlaşır. Özetle bunu söyleyebiliriz. Olaylar parça parça ve birbirinden kopuk biçimde sıralanmıştır. Okur bilincinde parçaları birleştirir. Çocuklar, bu durumda şunu söyleyebiliriz. Postmodernist romanları anlamak okurun elindedir. Biraz da okurun marifetidir. Okur kendi yorumuyla bir sona ulaşmaya çalışacaktır. Böylece postmodernist romanlarda sıkça rastlanan okuru metnin içine çekme, metnin bir parçası yapma sağlanmış olur. Yani bir okur postmodernist bir romanı anlayacaksa dikkatli olacak, yorum yapacak ve gayret gösterecektir. Anlamı üreten okurdur anlayışıyla hareket edildiği için metin anlamca tamamlanmaz. Yani bir roman finali, bir hikayenin sonu bulamazsınız bu romanlarda. Niçin? Çünkü romanlar bu amaçla yazılmaz. Bir olay dizgisi içinde yazılmazlar. O dizgi bozulmuştur. Ve her olay, her roman okurun yorumuna açık bırakılır. Okur kendi yorumuyla kendi sonucuna varabilir.
Tek bir konu, tek bir bakış açısından verilmez. Değişik, farklı bakış açılarına yer verilir. Yani postmodernist romanlarda serim, düğüm, çözüm gibi bir sıralamaya konu olacak bir olay anlatılmadığı için konu da tek değildir. Ve en önemlisi anlatım tek bir bakış açısıyla yapılmaz. Neydi romandaki anlatıcının bakış açıları? Tanrısal yani ilahi bakış açısı, kahraman yani benli bakış açısı, gözlemci yani üçüncü kişinin bakış açısı. İşte biz bunların sadece birini görmeyiz postmodernist bir romanda. Üçünü bir arada, ikisini bir arada görebiliriz. Bu her zaman mümkün. Postmodernist romanların ayırt edici yönlerinden biri de üst kurmacadır. Peki üst kurmaca nedir, değil mi? Üst kurmaca yazma sürecinin de romanın konularından biri olarak kurgulanmasıdır. Üst kurmaca postmodernist yazarların romanı oyunlaştırma isteklerine en uygun tekniklerden biridir. Bu yolla yazarlar romanda kendi bireyselliğini egemen kılar. Efendim ne demek? Şimdi biz romanı okuyoruz. Yazar romanı yazmış. Biz okurken şöyle derse romanın bir yerinde. Bakın birazdan kapı çalacak ve kahramanım uykudan uyanıp korkuyla kapıya yaklaşacak. Ama ben onun bu korkusunu umursamayacağım derse bize şunu söylemiş olur. Bu metni ben yazdım, her şey benim kontrolüm altında, bunun kurmaca olduğunu sakın unutma. Bu biraz neye benziyor? Tiyatroda görmüştük biz bunu. Hatırlayacaksınız, epik tiyatro diye bir şey vardı. Bertolt Brecht'in öncüsü oldu. Epik tiyatroda da oyun durdurulur ve okurla, daha doğrusu seyirciyle nasıl konuşulurdu? Bakın bu bir oyun, burada anlatılanlara şu an kendinizi kaptırmayın, inanmayın mesajı verilirdi. İşte postmodernist romanlarda da üst kurmaca tekniğiyle yazar sık sık metnin içinde dolaşır. Okurla doğrudan bağ kurar, okura hitap eder. Aynen Tanzimatçıların ey kâri seslenişine benzetebiliriz bunu. Tabii burada amaç toplumsal mesajlar vermek değil. Burada amaç neymiş? Yani üst kurmaca neymiş? Romanın yaratılma sürecinin, romanın bir kurmaca olduğunun okura yazar tarafından yansıtılmasıdır. Yazarın mutlak hakimiyetinin romanı yer yer bir yazarın oyuncağı haline getirmesidir. İşte yazarlar bu yolla romanın kendi bireysel egemenlikleri altında olduğunu okura vurgularlar. Türk Edebiyatı'nda İhsan Oktay Anar, Hasan Ali Toptaş, Oğuz Atay, Nedim Gürsel, Orhan Pamuk, Bilge Karasu, Pınar Kür, Selim İleri, İnci Aral, Buket Uzuner, Latife Tekin gibi birçok sanatçının romanlarında hem postmodernizmin hem modernizmin etkilerini görebiliyoruz. Şimdi birkaç tane soru görelim bu konuda. Çıkmış sorulara bir bakalım.
Bu parçada postmodern romanın aşağıdaki hangi özelliği vurgulanmaktadır şeklinde bir 2017 LYS sorumuz var. Kapı çalınıyor. Kim geldi acaba? Kimi istersem, kimin ismini yazarsam o gelir. Yazmanın bu yararı var işte. Küçük bir işaretle canımın istediğini getiririm. İstersem fikrimi değiştiririm. Kim ne yapabilir? Hadi bakalım. Kapının zili çalmadı. Gelen giden yok. Farkındaysanız az önce sözünü ettiğimiz üst kurmaca tekniğinin izleri var burada. Yazar söyledikleriyle bize şunu hatırlatıyor. Bu metin bana ait bir kurmaca metin. Ben metni istediğim şekilde ilerletirim, istediğim şekilde kahramanımı yönlendiririm diyor. A. Metinler arası ilişkilere yer verme. B. Anlatıcıyı kurmacanın parçası kılma. C. Tarihi gerçekliği yeniden oluşturma. D. Çok katmanlı bir anlatı yapısı kurma. E. Okuru kurmacanın merkezine yerleştirme seçeneklerinden tabii ki B seçeneğinde anlatıcıyı yani yazarı yani romancıyı kurmacanın parçası kılma. Gördüğünüz gibi üst kurmaca tekniğinin bir izi olarak bu soru hazırlanmış. Az önce benim örnek verdiğim metne de benziyor. Yanıtımız B'de anlatıcıyı kurmacanın parçası kılma şeklinde olacak. Aşağıdakilerden hangisi modernizmi esas alan yapıtların belirleyici özelliklerinden biri değildir şeklinde bir 2010 LYS sorumuz var. A. Okurların merak duygusunun kamçılanması amaçlanır. B. Anlatılanlar kişilerin iç dünyasının süzgecinden geçirilerek verilir. C. Topluma ait değerleri yansıtma amacı yoktur. D. Anlatıcı büyük ölçüde birey bilinciyle kendi benini öne çıkarır. Ve E. Yaşamın çok boyutlu ve kavranması zor gerçeklerden oluştuğu savunulur. Şimdi farkındaysanız E seçeneğinden yukarı doğru çıkalım bu sefer. Diziyi değiştirelim. Yaşamın çok boyutlu ve kavranması zor gerçeklerden oluştuğu savunulur ifadesi tam da modernizme ait bir ifade. Modernistler yaşamın da insanın da karmaşık ve zor kavranılacak çok boyutlu gerçeklerden oluştuğunu iddia ederler. D seçeneği anlatıcı büyük ölçüde birey bilinciyle kendi benini öne çıkarır. Yani anlatıcı metnin içinde dolaşır, metnin bir kurmaca olduğunu bize hissettirir. C, topluma ait değerleri yansıtma amacı yoktur. Çünkü modernizm topluma ait değerlere yani geleneksel olana zaten karşı çıkar. Ve modernizmin roman kahramanları da toplumla problemi olan, topluma yabancılaşmış, geleneklere ve topluma baş kaldırmış kişilerdir. O halde C'de verilen bilgi de doğrudur. B, anlatılanlar kişilerin iç dünyasının süzgecinden geçirilerek verilir. Çünkü modernizmin gerçeğin ancak kişilerin iç dünyasında, bilinçaltlarına saklı olduğunu düşünür. Ve bu nedenle B'de verilen bilgi de doğrudur. Ama A'da okurların merak duygusunun kamçılanması amaçlanır ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü Modernist romanlar ne yapmazlar? Serim, düğüm, çözüm sıralamasına uymazlar. Yani okurda merak uyandıracak bir olay anlatmazlar. Ne yaparlar peki? Olayın kahraman üzerindeki etkilerini anlatırlar. Kahramana hissettirdiği şeyi anlatırlar. O nedenle okurun merak duyabileceği bir olay dizgisi yoktur. Yanıtımız Adana olacaktır. Bugünkü son sorumuz, bu parçadan hareketle postmodern romanla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru. Uyumasından yararlanıp onun hakkında sessizce bilgi verelim. Dikkatinizi çekerim. Onun hakkında sessizce bilgi verelim derken yazar bir anda metnin içine kattı kendini. Doğru mu? Yani ne yaptı? C seçeneğini bize doğruladı. Anlatıcı kurmacanın etkin bir figür haline getirilir. Özel hayatlarında hareketsiz ve başarısız olan Çehov kahramanları gibi kederliydi. Başka bir metinden bize gönderme yapmış, doğru mu? Bu arada doğrudan ve dolaylı biçimde okurla iletişim kurulur ifadesi de karşımıza çıktı mı? Evet. Peki, keder konusuna daha sonra çok döneceğiz. Kendisine adının ilk harfleriyle K denmesini tercih ettiğini, bu kitapta da öyle yapacağımı hemen söyleyeyim. Bakın, roman kahramanını kendinden bağımsız bir kişi gibi hem canlandırıyor hem de ne yapıyor? Bu kitapta da öyle yapacağımı hemen söyleyeyim. Yani kahramanım kendisine K denmesini tercih ediyor, ben de öyle yapacağım diyor. Ne demektir bu? Yazar yani anlatıcı kurmacanın etkin bir figürü haline geldi. Değil mi? Yazar bize ne yapıyor? Romanın kurmaca olduğunu hissettiriyor. A seçeneğini, C seçeneğini ve E seçeneğini şu ana kadar doğruladık sevgili çocuklar. Ve bir yandan da bunu yaparken ne yapıyor? Romanın yazılma sürecini de metne konu ediniyor. Bize bundan söz etmiş oldu. Şimdi Erzurum garajından ayrıldıktan sonra yolculara iyi seyahatler dileyen şoför gibi ben de ekleyeyim. Yolun açık olsun K. Ama sizi kandırmak istemem. Yine okura bakın hitap etti. K'nın eski bir arkadaşıyım ve Kars'ta başına gelecekleri daha bu hikayeyi anlatmaya başlamadan biliyorum ben. Ne demek Kars'ta başına gelecekleri bu hikayeyi anlatmaya başlamadan biliyorum? Bu roman bana ait, bu hikaye bana ait. Bunu ben kurdum, ben yönetiyorum, ben egemenim demek. Bu durumda A seçeneği ve B seçeneği bir kez daha tekrarlanıyor. Ve görüyoruz ki bu sorunun yanıtı D. Yani kurmaca ile gerçeklik arasındaki sınır belirginleştirilir. Bu ne demektir? Romanın hayal olduğu, bir hayal ürünü olduğuyla gerçek dünya arasındaki sınır belirginleştirilir ifadesine buradan ulaşamayız. Çünkü bize çok gerçek dışı bir olayın anlatıldığını henüz görmüyoruz. Bundan dolayı yanıtımız D olacak. Sevgili gençler, postmodernizmi ve modernizmi esas alan romanları tanıttığımız bugünkü dersimiz sona eriyor. Başka bir dersimizde modernist ve postmodernist romancılarımızı ve yapıtlarını tanımak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.